Tuna Mergin ile Söyleşiler. Yaşam üçgeninden mutluluk üçgenine. Sevgili Tuna, son İzmir depreminde otuz Ekim iki bin yirmi sık sık gündeme geldi. Hayatınızı kurtarmak için dayanıklı ev eşyalarından yaşam üçgeni oluşturun. Bu konuda bolca fotoğraf ve çizim kareleri sosyal medyada dolaştı durdu. Biz de çok yararlı olduğuna inandığımız bu görüntüleri sevdiklerimizle paylaştık. Yıllar önce sanırım bilimsel bir dergide okumuştum. Masa, sandalye, tabure gibi eşyaların üç ayaklı olanları tercih edilmelidir. İki ayakla düz bir yüzeye basamazsınız. Üçten fazla ayağı olan eşyanıza da düzgün bir zemin bulamazsınız. Onun için siz siz olun, önerilen biçimde masa, sandalye ve benzeri şeyler satın alın ya da yaptırın. Peki, canımızı kurtarmak için yaşam üçgenini oluşturmak önemli de, duygu dünyamızda mutluluk üçgeni oluşturmak önemsiz mi? Ölümler hariç tabii. Belki de yıllardır adını koymadan oluşturmaya çalışıyoruz mutluluk üçgenlerini. Bir köşesi anne, bir köşesi baba, bir köşesi de çocuk ya da çocuklardan oluşan. İşte bu üçgenlerin sırtını yere getirebilene aşk olsun. Ruhsal tedavi seanslarına gittiğimizde psikiyatr ve psikologlar şimdi çocukluğunuza gidelim sözüyle başlarlar. Gerçi anne, baba veya kardeşleriyle sorunlar yaşayan ve bu arızayı yaşamı boyunca onaramayan şanssızlar da vardır içimizde. Çok kısa süren çocuklukta aranır çareler. Geleceğimiz için çözümün ipuçları bu dönemdedir. Anne, baba, bazen de nine, dedenin sevgisinden başka bir şey bulamazsınız genellikle. Sevgi ile yoğrulmuş mutluluk üçgeninde büyüyen bireyler çok şanslıdır sevgili Tuna. Tıpkı senin gibi. Deden Erdoğan Bozbay, Kasım iki bin yirmi, Ocak iki bin yirmi bir, seslendiren babaannen Oya Mergin Bozbay.